Herkese kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. 16.900'lük harika bir kasayla neredeyiz? En çok kazandıran slot oyun Sweet Bonanza'ya bir kez daha geldik arkadaşlar. Şöyle 4000'le başlasın oyunumuz. Bana bol şans, sizlere de iyi seyirler. Bakalım son dönemlerde aldığımız o güzel ödemelere, güzel kazançlara bugün bir yenisini daha ekler. Şöyle sarı sarı 1000x'leri güzel kombolara yakalar mıyız? Bu arada sizler nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bizler de keyifle severek oynadığımız Bonanza'ya bir kez daha şansımızı denemeye geldik. Bakalım Bonanza bugün bize neler getirip neler götürecek. Arkadaşlar güvenle oynadığım yerlere, şansımı denediğim yerleri yorumlara sabitleyeceğim. Bir de kanallarımıza abone olur, bildirim seslerini açar, videolarımıza like atarsanız sevinir, mutlu oluruz. İlk satın alma boş mu geçecek? Kalplere bakar mısın? Yapar mı son spin sürprizi, güzelliği? Maalesef yapmadı. Dostlar ilk elin günü olmaz. Buradan istediğimizi alamadık. Şöyle bir 5000 denerim. Bakalım Bonanza'nın açık betimi. Hatta şöyle yapacağım dostlar. Bazen oyun dolu boş yapabiliyor. Bir kez daha 4000 deneyeceğim şansımı. Bakalım dolu tarafını bu kez yakalar mıyız? Bu kez çalıştırır mısın? Şu güzel komboyu kesmeden. Ah Bonanza. Bir muz bir üzüm. Sonrası morlara kadar giderdi. En kötü bahis. Fazlası olur mu? Son spin sürpriz eriklerle 1000x dedik maalesef erikler. Karpuzlar yine combo yarım kaldı. Şöyle 3000 deneyeceğim dostlar. Biliyorsunuz verecek oyun her türlü bete verir, yeter ki istesin. Maalesef şu güzel ekranlar iki şekerlerle, tek şekerlerle ya da küçük çarpanlarla yarım kalıyor. Hadi be Bonanza, 100 çarpan daha kaçtı. Maalesef olmadı. Kasamız 7400 kaldı. Şöyle 5000 deneyeceğim dostlar. Bakalım sonlardan kasamızı bitirmeden çevirecek Bonanza. Şu sarı sarı 1000x'leri güzel kombolara atacak mı?
Kalpler gelir mi? 1000x gelir mi? Bonanza komboyu kesme. Bırak şu şeker artık. 6 kalpte bıraktı. Kalpsiz bonanza. Hadi be aslanım be. 200'ü. Şimdi erik. Ver yeşilleri. Elmalar yeşiller lan be. Elmalara bakar mısın? Sınırda kaldı 75 çarpan. Bonanza inanılmaz boş yapıyor dostlar. Şöyle 2000 deneyeceğim. 2000. Umarım Bonanza'nın açık beti burasıdır. Daha fazla boş yapıp kasamızı eritmez, boş çevirmez, kazançsız yollamaz bizi buradan. Yine iki şekerle başladı. Güzel çarpanlar kaçıyor. Çarpanı büyüt artı 5. Hadi be Bonanza, tam yeri ve zamanı. Gel şu sarı sarı 1000x'lerine. Dostlar şöyle bir farm yapalım kalan kasayla. Bakalım Bonanza'nın farmı açık mı? Güzel betten spin alır mı 4 şekeriyle? Hadi bakalım farm totemi yapalım. 4 şeker kovalayalım. 2'yi gördük. Hadi be Bonanza, şu güzel komboya 4 şeker yakışırdı. 4.
Hadi bir 3 geldi. Bir şeker daha yok mu bonanza? Köşeden bir şeker daha atar mısın attı. 4 şeker ile çevirdi bonanza bizi. Hadi bakalım bir de güzel ödeme gelir mi? Artı 5 yapma. Kafadan artı 5. Umarım oyunu kesmek için değildir. 50 çarpan. Devam eder misin bu aslan parçası? Ver aslanım karpuzları ver. Maviler geldi. Mükemmel bir combo yakaladık. Muzlar gelir misin? Erikler gelir mi? Mükemmel bir combo. Yeşiller gelir mi? Yeşil atar mısın be bonanza? Bir de yeşil atsaydın ya. Efsanesin be bonanza, efsanesin. Saydır bakalım, saydır. Farm totemi tuttu dostlar. Haydi bakalım kalan spinleri de boş geçme. Yine güzel kombolar. Güzel çarpanlar istiyoruz. Yine güzel bir combo yakaladık. Çarpansız geçme şu güzel katı. 1.50 daha yok mu? Bir çarpanın daha yok mu? 445 katına çarpan atmadı. Hadi bakalım bonanza. 12'miz var, devam eder misin? Olur. Bonanza sonlardan çevirdi bizi. 9 spinimiz var daha birbirinden değerli. Çarpan güzel. Komboyu kesme. Harikasın yeşiller, karpuzlar. Mükemmel bir combo. Elmalar gelir mi? Bonanza mükemmel bir combo yakaladık. Komboyu kesme, devam eder misin? 500 katı, 500 katı. Bonanza'nın fişini çektik. Var mı bir artı 5'in daha? Son spin. Hadi bakalım güzel bir combo da buradan yakalayalım. Çarpanlarımız güzel. Üzüm. Üzüm karpuz vermedi. 105 katı. Burayı da boş geçmedi. Dostlar sonlardan nasıl farmla dönülür? Gelin izleyin görün. Bir de şöyle satın alma yapacağım dostlar. 4000'lik satın alma yapacağım. Kasamı 50K'ya sabitleyeceğim. Bakalım bir de satın almayla güzel bir ödeme, güzel bir kazanç verecek mi? Dediğim gibi dostlar güvenle oynadığım yerleri yorumlara bırakacağım. Gördüğünüz gibi sonlardan muhteşem çevirdi. Şansını denemek isteyen dostlar buyursunlar, gelsinler, denesinler. Bir de satın almayla 1000x yakalar mıyız? Ya da güzel kombolar.
Hadi be 1000x geldi, devam eder misin? Erikleri ver, karpuzları ver abi, geldi be geldi be. İki tane 1000x geldi lan. Erikleri de versene be, erikleri de versene be. İki tane 1000x geldi be. İki tane 1000x geldi be. Neler yapıyorsun sen bonanza, erikleri de vermedi. Bonanza nefesimizi kesti dostlar, nefesimizi. Farmla sonlardan çevirdi. 77.500 kasamız. Arkadaşlar durmanız gereken yeri bileceksiniz. Kar cebe yakışır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Dostça kalın.